köye teknolojik ekipmanların getirilmesi, köylünün ihtiyaçlarının karşılanması gibi faaliyetlerde köylüye destek oluyor.
Halkın kooperatife e, tüm isteklerini, aşağı yukarı tüm isteklerini yani karşılamak için genelde gayret ettik. Kurbanlık, ilaç, gübre, e, işte hatta düğün salonu bile, alt katımız düğün salonu olarak kullanıyorlar köyde. Bunları başardık işte, yani kooperatif olarak başardık. Daha önce benim çocukluğumda e, atla, eşekle yapılan işler döndü, e, makinalaştı. Makinalaşınca ilaç gübre ihtiyaçları fazlalaştı. Daha önce ilaç ve gübre kullanımı çok, hiç yoktu. Ve zeytinler daha organik oluyordu. Ama şu anda makineleştikçe her sene ilaç ve gübre ihtiyacı daha fazla artmaya başladı. Bu da, bu da girdileri çoğalttı, vatandaşın girdilerini.
Efendim şimdi de ödülünü takdim etmek üzere garnizon komutanımız Sayın Ogün Demir'i sahneye davet ediyorum. Değerli komutanım alkışlarla geliyor sahneye. Peki. Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim. Değerli protokolüm, sevgili misafirler, kıymetli izleyenler. Zeytinin ana vatanı Güneydoğu Anadolu'dur. Bugünse zeytini ana vatanından çok uzaklarda, İtalya'da, Yunanistan'da, İspanya'da, hatta Fransa'dan ötelerde bile görebiliyoruz. Tarih boyu zeytin insanların yarınlarında taşıyıp yeni yerlere ekebildiği yegane ağaçlardan biri olmuştur. Biraz soğuktan korkar zeytin. Onun dışında her yerde yaşar. Yerini asla yadırgamaz. Yeni yerlere gitmeyi sever. Yani aslında zeytin yenilikçidir bu manada. Biz de bu sene zeytine en yenilikçi gözle bakan araştırmalarıyla bizim bakışımızı daha da yenilikçi bir ufka taşıyan zeytin gönüllüsünü ayrıca tebrik etmek istedik. İşte kategorimiz. Yenilikçilik kategorisi. Hemen zarfı rica ediyorum. Yenilik kategorisi Doçent Doktor Yasin Özdemir geliyor.
Deneme projesine başlamıştım.
Yenilikçi Doktor Yasin Özdemir.
bin dokuz yüz doksan yılında
iki bin yediden bu yana Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitüsü'nde çalışmakta.
zeytin
Zeytin üzerine eğitim ve Ar-Ge hususunda ulusal projeler yürütmekte.
nasip oldu.
Sofralık zeytin üretimi, tuzsuz sofralık zeytin üretimi, çevre dostu sofralık zeytin üretimi, kısa sofralık zeytin üretimi gibi alanlar üzerine yoğunlaşmakta.
iki bin yedi
Altın Zeytin Ödülleri gibi festivallerin zeytin üreticisi ve tüketicisi için yenilikçi bir yaklaşım getireceğini düşünüyor.
Bu nedenle siyah sofralık zeytinde yeni teknolojiler geliştirmek, yeni damak tatlarına hitap edecek yeni ürünler elde etmek çok bakir bir konu. Burada birçok yenilik yapılabilir. Bu da beni zeytin çalışmayı e, teşvik eden bir husus oldu. Altın Zeytin Ödülleri'nin e, zeytin üreticisine, tüketicisine ve bu konuda Ar-Ge yapan bilim insanlarına teşvik edici bir özellik de olduğuna e, inanıyorum. Ve bu şekilde başarılı çalışmaların devam etmesini diliyorum.
Tekrar tebrik ediyoruz. Madem kategorimiz yenilikçilik, yenilikçi, vizyoner, başarılı başkanımızı yüksek alkışlarımızla sahneye davet edelim değil mi efendim? Orhangazi Belediye Başkanımız Sayın Neşet Çağlayan geliyor alkışlarınızla. Ev sahibimize daha büyük bir alkış rica ediyorum. Zeytinin profesörü birkaç cümle söylemek ister misiniz?
Ben Yalova Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitüsü'nde çalışmaktayım. İnsanların en hayırlısı insanlığa faydalı olandır düsturuyla beş yıl önce acaba biz daha sağlıklı, daha çevre dostu, daha tüketici dostu, daha üretici dostu yeni teknolojiler geliştirebilir miyiz diye düşünmeye başlamıştık. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bizim bu düşüncelerimizi projeye çevirmemizi teşvik etti. Bununla ilgili bir proje yaptık. Projeyi nihayete erdirdik. Patent başvuruları gerçekleştirdik. Patent başvuru sonrasında özel sektörden üretime talip olan firmalar çıktı. E, bu şekilde bir başarı hikayesi gerçekleştirmiştik. Bu başarı hikayesinin taçlandıran bir ödül almış olduk. Bu nedenle e, bu programı ve ödül törenini gerçekleştiren, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, ödül de şahsım adına değil de proje ekibindeki bütün arkadaşlar adına almak istiyorum. Çünkü Tekirdağ'dan, Bursa'dan, İzmir'den ve Yalova'dan çok sayıda araştırmacı ile beraber çalıştık. Ve son olarak da e, bana göstermiş olduğu özveri ve destekten ötürü aileme ve eşime teşekkür etmek istiyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Sayın Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz tekrar. Evet.
Efendim bakalım zeytinin duayeni kimmiş? Sayın Ahmet Güngör.
Duayen Ahmet Güngör. Orhangazi ilçesi Narlıca köyünde zeytinci bir ailenin çocuğu. İlkokuldan sonra ailesi okutmadığı için genç yaşlarındayken zeytinciliğe başlıyor. on sekiz yaşlarında başlattığı işleri kendi ailesiyle büyüterek aile şirketini kuruyor. Türkiye'de nerede zeytin varsa oraya giderek şirketinin faaliyet alanını genişleterek yüzlerce kişiye iş imkanı sağlamıştır. Baba nasihati olarak zeytin ticaretinde işçi ve ticaret hukukuna azami dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyor.
Ha, ne, ne var? Ee, biz çok bedel ödedim ben. Hayatımın yüzde sekseni dışarıda geçti. Evimde değil. Hala dışarıdayım. Ee, on beş günde bir giderim. Hayatım komple dışarıda geçti benim. Babamızdan bizim nasihatimiz vardı. Oğlumun üç tane nasihatı vardı bana babamın, rahmetlinin. İşçinin sırtını tel kurmadan parasını öderdi. Hiç kimsenin hakkını yeme. Hile yapma. Kirasını arttır tak. Hiç kimsenin biz hakkını yemedi bugüne kadar. Yemedi. İşçinin de, köylünün de hiç kimsenin.
Tekrar tebrik ediyoruz ve kendisine ödülü takdim etmek üzere Orhangazi Başsavcısı Sayın Başsavcım Sayın Fatih Karabacak'ı davet ediyorum.
Ee, bu ödülü layık gördüğünüz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve çalışmalarımızı daha iyi bir şekilde çalışmamız lazım. Meslektaş arkadaşlarımın adını aldığım için bu ödül çocuklarımla beraber bu şirketi yönettik, büyüttük. Ve diğer bu meslekte çalışan arkadaşlarıma sadece şunu söylerim. Çok dürüst olmamız gerekiyor. Zeytin işi çok kutsaldır. Asla hilleyi, hurdayı kabul etmiyor. Kendi yemediği zeytini asla kimseye satmayın. Kategori bu. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Zeytinin duayenine çok teşekkürler. Sayın Başsavcımıza da teşekkür ediyoruz. Efendim devam ediyoruz. Uzun ömürlü zeytin ağacı mitolojik öykülerde ölmez ağaç şeklinde anılır. Zeytin dalı ise kültürler arasında halen birleştirici bir köprü ve barış sembolü olarak kullanılır. Çağlar boyunca binlerce öyküde ve hikayede geçer zeytinin adı. Bu kadar çok esere konu olmuş zeytinin anlatılmasına, görüntülerle ölümsüzleştirilmesine, zeytinin belgeseline biz de bir ödül vermek istedik. Evet, işte en iyi belgesel kategorimiz.
Belgesel kategorimiz Cemil Yavuz'a gidiyor.
Belgesel kategorisinde ödül kazanan Cemil Yavuz bir Orhangazili. Kütüphaneci bir baba ve ev hanımı bir annenin evladı. İlkokul yıllarında memur ailesi hasebiyle çok okul değiştirmiş ve bunun sonucunda da oldukça sosyal bir insan çıktı ortaya diyor. İstanbul Şehir Üniversitesi'nde sinema ve televizyon okuyan Cemil Bey, Üsküdar Çocuk Üniversitesi'nde fotoğraf eğitimi veriyor ve şimdiye kadar birlikte çalışmış olduğu sosyal yardım kuruluşlarına da boş zamanlarında destek vermekten büyük keyif alıyor.
Tabii çok sevindim. Yani bizim için sürpriz oldu dersem sanırım e, haksızlık etmiş olurum ama gerçekten çok sevindim. E, ekip arkadaşlarıyla beraber durumu kutladık. Aslında ben sinemayla ilgileniyorum. Sinema yapmak istiyorum. Fakat bu da e, beni belgesel alanına tabii daha da yakınlaştırdı bu e, ödül. E, böyle bir yarışma düzenleyen herkese ve belgeselde de emek veren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, iyi bir yıl diliyorum.
Evet, Zeytin'in belgeselini ödülümüzü Orhangazi Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ergin Efendioğlu takdim edecek. Sayın Başkanım. Efendim, zeytini anlamak ve anlatmak için onu daha birçok kişinin öğrenmesi ve önemini bilmesi gerekiyor. Zeytinin önemini kavrayıp yayıldıkça daha çok insan bu nimetin faydalarından istifade edebilir. İşte biz de zeytinin önemini böylesine kavramış ve bunu başkalarına anlatmak için bir şeyler yapmak isteyenlere ödül vermek istedik. İşte bu bağlamda kamu spotu kategorisinde altın zeytin ödülünü açıklayacağız. İşte kamu spotu. Kamu spotu kategorisinde Elçin Elmalıoğlu Karaahmet ödülünü alıyor alkışlarla.
Evet, bu kamu spotumuzdu. Şimdi de sizinle ilgili olan görüntüleri izleyelim.
Kamu spotu. Eskişehir Odunpazarı Belediyesi Gösteri ve Sahne Sanatları Merkezi'nde çalışıyor. Tiyatro, sinema ve konservatuarla ilgileniyor. Zeytinin kendisi için hayatın ta kendisi olduğunu ve barışı temsil ettiğini düşünüyor. Altın Zeytin Ödülleri'nin pek çok farklı kategoride düzenleniyor olması, zeytinin sanatsal, kültürel ve üretimsel alanlarda kıymetinin ortaya çıkaracağını düşünüyor.
Bu hayat, e, zeytin hayat, o varsa e, hayat daha güzel aslına bakarsınız ve sadece soframızdaki zeytin değil, yani sadece ona hizmet etmiyor zeytin. Zeytin e, şifa, zeytin barış, zeytin ekmek demek. E, dolayısıyla böyle bir şeyin içerisinde ben de yer almak istedim. Evet, e, biraz
Evet, tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Ve size ödülünüzü takdim etmek üzere Marmara Birlik Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Osman Bostancı geliyor. Alkışlarınızla.
Evet, çok küçük bir teşekkür edeceğim izninizle ben de. Öncelikle bütün festival komitesine ve çok kıymetli hocalarımıza, bize bu ödülü layık gören ve eski film ekibi adına hem hayat hem de film ortağım, sevgili eşim Süleyman'a, Özlem'e, Şener'e, Oktay'a ve Ogün'e ve orada gördüğünüz minik çocuk benim oğlum Ömer'e teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Efendim işte kamu spotu kategorimizdi. Bir sonraki kategorimize geçiyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Efendim yabani zeytin olan Olester'ın aşıyla ehilleştirilmesi ve bir kültür bitkisi olan sativa'ya dönüştürülmesinin yeryüzünde ilk kez milattan önce dört binlerde Anadolu, Doğu Akdeniz ve Güney Ön Asya'da, yani kabaca Adana Gaziantep'ten başlayıp Suriye, Lübnan, İsrail'e inen Akdeniz kıyı şeridi ve Hinterland'ında gerçekleşmektedir. Ve işte bu mucizeyi büyük olasılıkla Samilerin başardığı sanılıyor. Bugün de biz zeytini anlatırken kelimelerini ehilleştirip zeytin kadar güzel şiire, zeytin şiirine ödülünü vermek istiyoruz efendim. Zeytine emek vermiş herkese her kategoride ödüllerini vermeye devam ediyoruz. İşte şiir kategorimiz. Adnan Cano.
Şiir. Adnan Bey evli ve bir çocuk babası. Ailesi kendisinin eğitimini önemsemesi sayesinde erken yaşlarda edebiyata merak sarar. Altın Zeytin ödüllerinden haberdar olmasının ertesi günü seher vakti kendisine ödül kazandıran şiir kaleminden dökülür.
Genellikle o saatlerde ben e, daha bir yoğun duygu yaşarım. O saatlerde bu şiir de kalemimizden, gönlümüzden dökülüverdi. Böyle bir motivasyon süreci gerçekleşmiş oldu. Yeşerir dağların yamaçlarında, emeğin, zahmetin adıdır zeytin. Yeşili, siyahı ağızlarında, damakların eşsiz tadıdır zeytin. Evet, zeytin hem e, yetiştirmesi hem toplanması başlı başına meşakkatli ve güç bir iş. Allah e, toplayana da yetiştirene de sabırlar, bereketler versin inşallah diyorum. Dolayısıyla bu tür üretimi destekleyen, üretimi teşvik eden e, organizasyonların arkasındayız.
Efendim şiir kategorisine, zeytin adanmış şiir kategorisine ödüllerini takdim etmek üzere Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa İl Başkanımız Sayın Cemalettin Torun'u sahneye arz ediyorum alkışlarınızla efendim.
Güzel fotoğraflar çekmeye devam. Efendim sıradaki kategorimiz reklam görseli. Efendim zeytincilik bugün reklama ihtiyaç duymadan dünyanın her yerinde şevkle yapılan bir meslek elbette ki. Zeytin dünyanın her yerinde kendisini hiçbir teşvike ihtiyaç duymadan sevdiren bir meyve. Zeytinin ihtiyaç duymadığı fakat bizim ona borçlu olduğumuzu hissettirdiğimiz bir de... Sağ olunuz. Değerli protokollerim, sevgili misafirler, kıymetli izleyenlerimiz. İlkini gerçekleştirdik. Birinci Ulusal Altın Zeytin Ödülleri. Diğer adıyla Zeytin Oscar'ları. Aslında tüm Oscar'larımızı, tüm ödüllerimizi verdik. Şimdi sponsorlarımıza ve lojistik destekçilerimize ödüllerimiz var ama canlı yayınımız şimdilik burada son buluyor. Bizim ödül törenimiz son kategoriyle ve müzikle devam edecek. Bir kez daha Olay T V izleyenlere buradan sevgilerimizi, Orhangazi'den sevgilerimizi iletelim efendim. Tüm izleyenlerimize alkışlarımızı gönderelim. Olay T V'ye teşekkür ediyoruz. Destek verdi.
Bana bakıyor lan. Şuraya bak. Namaz kılıyor, bana bakıyor ya.